Selamlar L G S iki bin yirmi üç tayfası. Muhteşem bir video ile geldim. Ben Sercan hocanız. Gençler, bu videomuzda hem L G S'ye nasıl çalışılmalı hem de sizlere özel güzel bir L G S ders çalışma programını vereceğim. Bunu videonun sonunda P D F olarak da vereceğim. Önce bir üzerinden anlatacağım. Sonra da P D F halinde yayınlayacağım sizlere. Onu da indirip kendiniz ona göre ayarlayıp kendiniz ona göre uyarlayıp kullanabileceksiniz bu programı. Çok güzel bir video olacak. O yüzden lütfen sonuna kadar izleyin. Çünkü bu videoda öğreneceğiniz çok şey olacak. Şimdi ders programına geçmeden önce bir sorum olacak sizlere. Hepiniz kaynak kitaplarınızı aldınız değil mi? Çünkü bu senenin başında Milli Eğitim Bakanlığı kitap olarak sizlere kaynak kitap. Ve ben bu kaynak kitabı çok önemsiyorum gençler. Çünkü, e, bu kaynak kitabın içinde şimdiye kadar verilmiş olan örnek soruları olacak, kaynak soruları olacak. Daha önceden şehirlerin yayınladığı örnek sorular var. Onların hepsi var. Ve unutmayın, Milli Eğitim bir kaynak yayınlıyorsa ve L G S sorularında Milli Eğitim hazırlıyorsa ben buna önem veririm gençler. O yüzden lütfen sizler de önem verin. O kaynak kitaplarınızı umarım almışsınızdır. Aldıysanız da ünite ünite çalışarak testlerini çözerek gitmeye devam edin. Bence önceliğiniz bu kaynak kitapları almak olsun. Eminim hepiniz yoğun bir şekilde başlamışsınızdır artık bu L G S maratonuna. Sizlerden ricam ayrıca gençler. Ee, biliyorum aranızda oyun oynayanlar var. Çok var, hem de oyuncular var burada. Hiç oyun oynamayın demiyorum ama lütfen bir pro-, ben zaten bir program vereceğim size. Lütfen o program çerçevesinde oyun oynamanızı biraz daha kısıtlayın. Yani günde gidip de üç saat, dört saat, iki saat oyun oynamayın. Ve sadece bir sene dişinizi sıkın. İnanın bir seneden sonra artık istediğiniz kadar oyun oynayabilirsiniz. Kimse de karışmaz size. Yeter ki sizler bu seneyi alnınızın akıyla geçirin gençler. Şimdi hocam nasıl bir program hazırladınız? Ne olacak? Ne bitecek? Hangi günlerde ne çalışacağım? Gelin biraz da ona bakalım. Zaten hem ekrana yansıtacağım. Orada da yine muhabbetimizi yapalım. Evet gençler, L G S iki bin yirmi üç ders çalışma programı. Bu programı Eylül ve Ekim ayları için kullanabilirsiniz gençler. Çünkü Eylül ve Ekim ayları birbirine çok benzer olacak. Zaten Eylül'ün yarısındayız. Okullar yeni başladı. Sizler daha yeni yeni alışıyorsunuz. O yüzden Eylül-Ekim arasında bu programı kullanmanızda hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Ama Ekim'den sonra bu programı bir tık daha değiştirmek zorunda kalabiliriz. Bilginiz olsun. Ben burada bu programı yaparken günde kaç soru çözeceğinizi söylemedim ama şöyle bir şey var gençler. Günde yüz ile yüz elli arasında soru çözmeniz şu anda, yani Eylül ve Ekim ayları için yeterli olacaktır şimdilik. Tabii çok daha fazla çözenlere ben niye çözüyorsunuz kesinlikle çözmeyin diyemem. Bence iyi de yapıyorlar, çözsünler. Eğer çözebiliyorsanız tabii ki daha fazlasını çözün. Ama en azından yüzde yüz elli arasında soru çözmeye çalışın gençler. Bu iki ay senenin başı olduğu için ve senenin başında belli başlı şeyleri bilmeniz ve alışmanız gerektiği için öncelikle ben ağırlık olarak Türkçe ve matematiğe tabii ki ağırlık verdim. Aslında yıl sonu boyunca da bu ağırlık böyle devam edecek orantısal olarak. Ama bu iki ay özellikle paragraflar üzerinde ben çok durmanızı istiyorum gençler. Paragraf bizim için çok önemli çünkü okuduğumuzu anlayamıyoruz maalesef.
Yani bu sadece Türkçe için değil, bütün dersler için aslında böyle. Matematik için bile böyle maalesef. Çünkü e, matematik biliyorsunuz yeni nesil sorular var ve çok uzunlar ya da işte okuduğunu anlamaya dayalı oluyor. O yüzden aslında paragraf sorusu çözerek diğer derslerde de aslında biraz daha destek olmuş oluyorsunuz gençler. Şimdi gün gün gideceğim, programlara nasıl olması gerektiğini üzerinden yine konuşacağız. Bu arada sizlerin herhangi bir sorusu olursa da lütfen yorumlarda sorun. Ben cevabını hemen vereceğim sizlere. P D F olarak da indirebileceksiniz ayrıca bunları. Eğer bu program sizlere uymazsa ayrıca videonun sonunda yine tamamen boş düzenlenmiş bir haftalık program var, ders çalışma programı. Onu da indirebilir. Kendinize göre buradan bakarak da örnek alarak da kendinize göre de bir şeyler tasarlayabilirsiniz gençler. Şimdi şöyle pazartesiye baktığımızda arkadaşlar ne yapacaksınız? İki tane paragraf testi kesin çözüyorsunuz. Bunu aslında her gün yapacaksınız neredeyse. Hafta sonu ayrı olacak. Birazdan göreceğiz zaten ama yani hafta içi her gün çözeceksiniz. Test çözeceksiniz. Ama testlerden önce şöyle bir durum var. Şimdi ben burada dersleri farazi olarak yazdım. Örneğin pazartesiye matematik konu çalış dedim ve iki tane de test çöz dedim. Burada konu çalışmak yerine tabii ki konu tekrar da yapabilirsiniz. Konu çalış derken tekrardan bahsediyorum zaten. Yalnız şöyle bir durum var. Diyelim pazartesi sizin matematik dersiniz yok. Türkçe dersiniz var. Bu ikisini yer değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani o gün ağırlıklı olarak hangi dersi işlediyseniz lütfen o günün akşamı da o dersin tekrarını yapın ve o dersle alakalı soru çözün. Çünkü hemen arkasına, konu anlatımının arkasına hemen bunları yaparsanız o konu çok güzel oturmuş olacaktır sizlerde. Bu gerçekten çok önemli. Daha sonra dedim ki İnkılap konu çalış. Yani İnkılap konu tekrarı yapacaksın ve bir tane de test çözeceksin arkadaşlar. Diyelim ki pazartesi günü matematikle İnkılap yerine fen bilimleriyle İngilizce dersiniz var. O zaman ne yapacaksınız? Fende İngilizce çalışacaksınız ya da Türkçe ile İngilizce çalışacaksınız. Hangi dersleriniz varsa sizler ona göre bu programı uyarlayabilirsiniz. Şunu kesinlikle hiç atlamayacaksınız. Kitap okuyacaksınız arkadaşlar. Kesinlikle kitap okuyacaksınız. Her gün uyumadan önce tavsiye ederim, böyle on beşte değil de aslında on beş otuz yazdım ben ama sizler yapabiliyorsanız kesinlikle en az otuz dakika kitap okuyun. Bakın kitap okuyarak yine hem paragraf çözümlerinizi arttıracaksınız hem de diğer derslerde de okuduğunuzu anlamada çok iyi yerlere geleceksiniz gençler. O yüzden kitap okumayı kesinlikle aksatmayın. Geliyorum salı gününe. Salı günü yine iki tane paragraf testi çözüyorsunuz. Yani paragraf fix arkadaşlar. Testimizi çözeceğiz. Daha sonra Türkçe konu tekrarı yapıyorsunuz. Türkçe, o gün matematik varsa matematik yapacaksınız ve artı iki tane de test çözüyorsunuz. Unutmayın, matematik ve Türkçe varsa o konuların tekrarını yapıyorsanız ikişer tane test çözeceksiniz. İngilizce var diyelim. İngilizce o gün işlediniz. Konu tekrarı yapıyorsunuz İngilizce'de de. Artı bir de ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir tane de test çözüyorsunuz. İngilizce öğretmeni olarak burada şöyle bir şey var. Her gün sizlere tavsiyem İngilizce konu tekrar yaptınız ya, bunu sadece bir güne koymayın. Yani konu tekrarını tamam bir güne koyun ama kelime ezberlemeyi arkadaşlar uyumadan önce sizlerden ricam sadece on tane kelimeye uyumadan önce şöyle bir bakın, bir liste vardır orada kesin sizde. O listeye şöyle ilk on tane kelimeye pazartesi günü bakın. Uyumadan önce. Daha sonra sabah kalktığınızda da tekrar şöyle bir kapatın mesela Türkçe kısmı kapatın, İngilizceler kalsın. Şöyle bir bakın hatırlıyor musunuz diye. Eminim yüzde doksan dokuzunu hatırlayacaksınız. Bu şekilde her gün onar tane kelime ezberlemeye çalışın ve hafta sonu ben onu yazdım zaten buraya, birazdan bakacağız. Bir günde de ezberlediğiniz bütün o te- kelimelerin tekrarını yapacaksınız gençler. Ve yine ne yapacaksınız? on beş otuz dakika arasında kitap okuyacaksınız. Buraya kadar anlaştık değil mi? Pazartesi ve salıyı atlattık. Geliyorum çarşamba ve perşembe. Çarşamba günü arkadaşlar yine iki tane paragraf testimizi çözüyoruz. Paragraf çözüldü, paragraflar cepte. Daha sonra fen bilimleri konu tekrarını yaptıktan sonra iki tane de test çözüyorsun arkadaşlar. Bakın matematik, Türkçe ve fen bilimlerinde ikişer tane test çözeceksiniz. Neden böyle istiyorum? Çünkü yirmişer tane soru var değil mi L G S'de bu üç derste? O yüzden iki tane test çözüyorsunuz. Daha sonra din kültüründe konu tekrar yapıyorsunuz ve bir tane test çözüyorsunuz. Yine hemen arkasında on beş otuz dakika arası kitap okuyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz Perşembe'ye. Perşembe'de yine iki tane paragraf testimizi kesinlikle çözüyoruz. Bakın bu şekilde bunu aksatmadan her gün ikişer tane paragraf testi çözerseniz, üstüne bir de her gün on beş ile otuz dakika arası kitap okursanız inanın ihya olursunuz. Vallahi billahi sonra da bana dua edersiniz gençler. Haberiniz olsun. Daha sonra perşembe günü matematikten tekrar konu, konu tekrar yapıyorsunuz. Yine iki tane test çözüyorsunuz. Sonra bir de inkılap konu tekrar yapıp bir tane test çözüyorsunuz arkadaşlar. Sonra da yine kitabımızı okuyup on tane kelimemizi de ezberleyip uyuyoruz. Sonra geliyoruz Cuma gününe. Haftamız, hafta içinin son günü arkadaşlar. Artık okul bitiyor. Cuma günü yine iki tane paragraf testimizi çözüyoruz. Fen bilimleri konu tekrarımızı yapıp iki tane de fen bilimleri testimizi çözüyoruz. Daha sonra yine İngilizce tekrarımızı yapıyoruz. O gün ne işlediysek birinci üniteyi işledik. Onu ne yapıyorsunuz? Tekrar ediyorsunuz. Sonra bir tane de test çözüyorsunuz. İngilizce'de şöyle bir şey. Konu tekrar yapacaksınız ya mesela öğretmeniniz anlattı, notlarınızı aldınız. Ne yapabilirsiniz? Ya işte ben kitaba bakarak çalışamıyorum falan derseniz hemen ne yapıyorsunuz? Örneğin birinci üniteyi işlediniz. Geliyorsunuz. Benim birinci ünite konu anlatımım var YouTube kanalımda. Takip edenler iyi bilirler. Oradan açıyorsunuz o birinci ünite konu anlatımını, beni dinliyorsunuz gençler. Gayet güzel özet bir şekilde anlattım. Orada beni dinliyorsunuz. Tekrar zaten bu şekilde otuz dakikada falan halletmiş oluyorsunuz. Üstüne bir de test çözdünüz mü yeme yanında yat gençler. Daha sonra yine tabii ki on beş otuz dakika kitabımızı okuyoruz. Haftamızı bitirdik. Hafta sonuna geliyoruz. Cumartesi ne yapacağız? Ne demiştik biz cumartesi için? Demiştik ki her gün on tane İngilizce kelime ezberleyeceksiniz ve Gençler, cumartesi günü bu İngilizce kelimelerinin tekrarını yapacaksınız. Nasıl? Örneğin pazartesi on, salı on, çarşamba on, perşembe on, cuma onar tane kelime ezberlediğiniz, toplam elli tane kelime ezberlemiş oldunuz bakın beş gün içerisinde. Bu muhteşem bir şey. Bütün birinci ünitenin önemli kelimelerini ezberlemiş oldunuz. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Açacaksınız defterinizi, o kelime defterinizi. Şöyle koyacaksınız kelimelerin Türkçe kısmını kapatıyorsunuz. Cumartesi günü bunu yapıyorsunuz. İngilizce kısmından örneğin friendship, arkadaşlık, friend, buddy, arkadaş, işte bunu hepsini böyle ne yapıyorsunuz? Tekrar ediyorsunuz. Çok kelime olmadığı için ikişer kere de tekrar edebilirsiniz. Hatta kardeşiniz, ablanız vesaire abiniz varsa ne yapabilirsiniz? Onlara verebilirsiniz bu defteri. Onlar size sorarak da tekrar yapmış olabilirsiniz. Çok da akılda kalıcı olur, çok da faydalı olur gençler. Daha sonra cumartesi günü tekrarımızı yaptık. Kelime tekrarını Türkçe konu tekrarı yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra da yine iki tane test çözüyoruz. Sonra bakın cumartesi için söylüyorum bunu. Matematik konu tekrarı yapıyorsunuz. Matematikten üç tane test çözüyorsunuz. Unutmayın, üç tane test. Hatta şöyle yapabilirsiniz bu üç testi. Matematik için bir tane normal test çözebilirsiniz. Yeni nesil sorulardan çözebilirsiniz gençler o iki testi. Yani birini normal, ikisini yeni nesil sorulardan, matematik sorularından çözebilirsiniz. Çözerseniz hatta çok daha iyi olur sizler için. Ve en son yine ne yapıyorsunuz? on beş otuz dakika arası kitap okuyorsunuz. Geliyorsunuz haftanın son günü pazar gününe. Şimdi şöyle bir durum var. Birçok kişi, yani kimileri pazar günü dinlenin bir şey yapmayın der. Kimileri pazar günü çalışın sıkıntı yok der arkadaşlar. Sizler tercihinize bırakıyorum ben bunu. Ama eğer gözünüz yükseklerdeyse, gözünüz çok iyi liselere, çok iyi fen liselerine, Anadolu liselerine gitmekse eğer, ben sizlere tavsiyem şöyle derim. Bir yıl dişinizi sıkın, boş verin dinlenmeyi, boş verin ya, olur bir şekilde, yani yine dinlenin. Pazar günü uzun bir gün. Hani, e, pazar günü sabahtan akşama kadar ders çalışmayacaksınız elbette. Geç kalkın, güzel bir şekilde kahvaltınızı yapın, acele etmeden. Ailenizle yine güzel vakit geçirin ama yine çalışmayı da bence aksatmayın gençler. Pazar günü test gününüz oluyor. Konu tekrarlarınızı yaptınız. Konu tekrarının üstüne testlerinizi çözdünüz bütün hafta sonu. Artık konu tekrarınız oturmuş olarak kabul ediyorum gençler. Daha sonra Türkçeden ikişer tane, matematikten ikişer tane, fen bilimlerinden bir tane, isterseniz iki tane de çözebilirsiniz. Size kalmış ama bir tane de kafidir. İngilizce ya da inkılaptan da birer tane. Yani ya İngilizceden bir tane ya inkılaptan bir tane. Tabii ki yapabiliyorsanız ikisinden de birer tane çözseniz çok daha iyi olur. Toplam ne yapmış olduğunuz gençler? altı yedi tane hatta sekiz tane test çözmüş oldunuz.
Yani bu da sizin öyle çok vaktinizi alacağını zannetmiyorum. Daha sonra yine bir uyumadan önce yine bunu yapabilirsiniz. on beş otuz dakika arası da testinizi çözüyorsunuz. Haftayı bitirip yeni haftaya hazırlık yapmış oluyorsunuz gençler. Ha, eğer diyelim bu testleri çözdünüz. Türkçeden iki tane, matematikten iki tane çözdünüz. Ve baktınız cevaplarınıza. Cevaplarınızda arkadaşlar beş yanlış yaptığınızda ya da yanlışlarınız beşten fazla ise ne yapacaksınız? Bakın bir sonraki üniteye hemen geçmeyin lütfen. Bunu, bunu yaparak çok yanlış yapıyorsunuz. beş ya da beşten fazla yanlışınız varsa hemen hangi konuyu yaptıysanız, örnek veriyorum matematikte birinci üniteyi çözdünüz. iki tane test çözdünüz yirmişer soruluk ve matematik birinci ünitenin yirmi sorusunda sekiz tane yanlışınız çıktı. Gidip ikinci üniteye başlamıyorsunuz arkadaşlar. Gidip tekrardan farkına varın lütfen. Hani kendinizi kandırmayın bu konuda. Farkına varın, kendi farkındalığınızı yaratın ve gidin matematikte o birinci üniteyi şöyle bir daha tekrar edin. Öğretmeniniz tekrar etmiştir. Öğretmeninize sorabilirsiniz. Eğer ondan çekiniyorsanız ya da ne bileyim vakit geçmişse e, YouTube'dan açıp bir sürü kanal var. YouTube'dan izleyebilirsiniz tekrar arkadaşlar ya da kendiniz konu anlatım kitaplarından da bakabilirsiniz. Bir tekrar edin. Sonra gelin tekrardan bir çözün arkadaşlar. Ve o yanlış yaptığınız sorulara önce bakın. Önce o yanlış yaptığınız sorulara bakın tekrardan ben buna bu sefer doğru yapabiliyor muyum diye. Daha sonra bir sonraki üniteye geçin. Yani gerçekten bu, bu yolu izlerseniz emin olun hani o zor gördüğünüz matematikten çok rahat full yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapan arkadaşları çok gördük biz yani. Evet gençler, bu şekilde bir ders programı uygulayabilirsiniz. Tabii ki bunu kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Bunu ben ne yaptım? Kendi kafamdan yaptım. Sizlerin ders programını bilmiyorum. D Y K programlarınızı bilmiyorum. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor diye. Bunu siz kendi ders programınıza göre, kendi D Y K programlarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu sizin için bir örnek olsun diye ben bunu yayınlıyorum. Şimdi bir de farklı bir ders programı yayınlayacağım. Tamamen boş. Eğer bunu beğenmezseniz isterseniz onun üzerinden kendinize göre indirip düzenleyebilirsiniz gençler. Evet gençler, bahsettiğim ders programı buydu. Burada da bakın bu ders programında da ne yapacaksınız? Yukarıda saatler var. Buraya saatlerinizi yazıyorsunuz. Tabii hafta içi zaten okulda olacaksınız. Bazen de D Y K programlarınız hemen okuldan sonra iki saat olabiliyor. Bazen hafta sonu oluyor. O yüzden onu bilmediğim için ben bir şey yapmadım. Bu tamamen boş. Açıklamalar kısmında ben linkini de vereceğim, indirme linkini. Oradan indirip de kullanabilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmında olacak. Gün gün, saat saat ister, isterseniz bunu yazabilirsiniz. Örneğin pazartesi diyelim saat üçte dersiniz bitiyor. üç buçukta eve geliyorsunuz. Biraz dinlendiniz yarım saat, dört buçukta ben şuna çalıştım, konu tekrarını yaptım diyorsunuz vesaire. Kendinize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Pazartesiden pazara kadar hepsi var. Yukarıda saatleri var. Daha sonra da ne çalışacaksanız buraya da onları yazıp Daha sonra odanıza asabilirsiniz. Yani bu da güzel bir tablo. Bu da güzel bir program olacaktır eminim sizler için. Kendinize göre tasarlayabilirsiniz. Hatta kendiniz zorlanırsanız bu programı çıkarıp götürüp rehberlik öğretmeninize verin arkadaşlar. Eğer ben uğraşamam, ben yapamam, işin içinden çıkamıyorum diyorsanız verin rehberlik hocanıza. Deyin ki hocam şöyle bir program buldum ben. Bu programa sizler benim için güzel bir ders çalışma programı hazırlar mısınız? Bunun üstlerine yazar mısınız diye. Eminim onlar da kırmayacaktır zaten sizleri. Bu konuda hep ders, destekçiniz olur rehber öğretmenleriniz. Gidip oradan da bu işi halledebilirsiniz gençler. Gerçekten çok faydasını görürsünüz. Evet gençler, ders programlarını gördük. Örnek ders programlarını anlattım, nasıl gerektiği, nasıl çalışmanız gerektiğini, nasıl olacağını vesaire diye. Umarım faydasını görürsünüz bu videonun. Umarım L G S iki bin yirmi üçe adım adım giderken bu yolda sizlere bir nebze olsun destek olabiliyorumdur. Videoyu beğenin arkadaşlar. Beğenirseniz beni bir tık daha üst sıralara çıkarmış olacaksınızdır ve henüz kanala abone değilseniz bu yıl içerisinde hem konu anlatımları, hem soru çözümleri, hem canlı yayınlar, hem de rehberlik videolarıyla hem, hep sizlerle olacağım. O yüzden kanala abone olun arkadaşlar. Yanındaki zili açarak da bildirimlerden yararlanabilirsiniz. Düşüncelerinizi ve fikirlerinizi, sorularınızı yorumlara bekliyorum hepinizi. Orada gözüm orada olacak, yorumlarda olacak. Sizleri bekliyorum gençler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.